Babamın anlattığı kıssalardandır. Herhalde Abdülhey Efendi Hazretlerinden rivayet edilir. Hafızın biri varmış. 11 ay içermiş ya. Allah Allah. Olur günah işte. Ramazan geldi mi? Bırakırmış içkiyi. Tevbe edermiş. Mukabele okurmuş camide. Hafızlığı unutmuyor. Allah rızası için okurmuş. Para için değil. Millet de dermiş, ulan 11 ay içki içenin mukabelesi dinlenmez diye. Kimse de dinlemezmiş. Ama Evliyaullah'tan biri gelmiş şadırvanda abdest alırken içeriden Kur'an sesi gelmiş, cami boş. Ama o her Ramazan okuyormuş mukabelesini. Hay Allah razı olsun demiş ya. Ne güzel kıraat okuyor, tilavet. Bu vefat etti hafız. Kimse cenazesine gelmedi. Dediler bozuk adam ya, 11 ay içki içiyor. Bir de o gece hepsinin rüyasına girdi. Baktılar ki cennette. Lan sen orada ne arıyorsun? Dedi ben de şaşırdım dedi. Ben de pek beklemiyordum dedi ama işte buradayız dedi hasbelkader. Ne olacak? Sebebinden haberin var mı? Var dedi. Evliyaullah'tan biri gelmiş, şadırvandan bir Allah razı olsun demiş dedi. Bizi ona bağışladılar. Onun için sizden biriniz bir Allah razı olsun der, ben de kabul olurum inşallah. Ne var, bir şey istemiyoruz sizden.